نحن ال white يكون. هات.
Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Almar'la beraber satranç oynuyoruz. Şimdi çok kolaydan başlıyoruz.
Ben başlayacağım.
Önce
Buraya bir
buraya koyacaksın. Şimdi sana yardımcı olmak için Hayır hayır hayır.
şuraya koyabilirim.
Şunu bunu bu onu korumak amacıyla bak. Ben yapayım ki sen.
Hayır, ben yapayım bir.
Bak yaparsan yanlış yaparsın. Evet, çoban matıyla Allah seni ne yapmaz. Şimdi bak yolumuzu kapattı değil mi? Sen diyeceksin ki ben sana bunu veririm. Al.
Ama şimdi bu seni öldürür ki ya.
Öldürür bana ne? Öldürsün. Önemli değil. Aa, ama <laughs> ne oldu? Şimdi bu veziri öldüreceğim.
Şimdi sen bu.
Şimdi bunu öldüreceğim.
Şunu öldürebilir misin? Ben şunu öldüreceğim.
Evet. Tamam.
Ben şimdi öldüreyim.
Dur dur, böyle öldürülür. Aman tövbe.
Hırsız.
Tövbe tövbe Allah.
Şuraya koy ya.
Olmaz olmaz, şimdi kale alır.
Şuraya ya.
Kale alır. Atı tehdit edeceksin. Şunu alacaksın. Bak. Bak bak zeka bak. Şu aptallar. Bak şimdi böyle kaçmasınsa.
Oo, sen biraz çoban matı yapman gerekiyor.
Allah senin.
Ya şimdi bu seni gelir yer.
Yer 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 yer. Şöyle. Aha bak kaçtı.
O kaçtı.
Oo.
Sen de şunu yesene, şu fili yesene.
Ben ne yapacağım? Ben nasıl?
Ben fili
Benim hareket etmeme izin vermiyor adam. Dur.
Bir dakika, ben şunu hareket ettireceğim.
Olmuyor olmuyor. Şunu böyle koyalım.
İstemiyor ya.
Yapma. Vezirini öldürüyorsun. Dur. Gördün mü? Bak vezirin ölecekti. Tamam şöyle koy. Allah de be.
Allah deme. Oo, sen de bir görün bari.
Sen nasıl bu? Dur. Ben...
Çoban matı olacak.
Yapma. Dur, hareket etmeyeceğim. En az. Bak kralı tehdit.
Bu arada like ve abone olmayı unutmayın.
Heh. Bak nasıl kaçıyor, bak bak bak.
Bilginize.
Adama bak.
Ya bak şimdi bizi...
Aha şimdi seni yendim.
Biraz dikkatli olsaydık da.
Yan oldu. Şöyle kaç şah. Aha şimdi vezirini öldürdüm.
Aa, o seni öldürdü şimdi.
No.
Saklanıyor ya.
Bak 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 bak. Aptallığa bak.
Aa, aptal olmuş bu her şey.
O. En bak. Oğlum bak.
Aa, çok aptalmış her şey.
Bunu şöyle koyacağım. Sonra bunu böyle hazırlayacağım.
Bak biz bir sürü taş almışız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Şöyle.
O da biz 10 tane almışız.
Bak kaçmasını sağladım.
O da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Şahmat oldu.
Aa, o 9 almış, biz 10 almışız. Aferin bize.
Dur dur. Şu şahmat yapayım. Oğlum.
Şahmat yapsana.
Dur dur. Öyle şöyle. Şöyle.
Vezirini öldürecek.
Ve aha. Vezire dönüştüm. Şimdi. Oğlum bak seni şimdi. Aa, kazandık. Şimdi buraya gidiyoruz. Yine buraya geliyoruz. Arkadaşlar şimdi biz beyazız. Yine buradan başlıyoruz. Bakın. Bu bakın şöyle onu korumak için her zaman atı kullanıyoruz. Bu taktik kullan.
Aa, biz şununla oynuyormuşuz.
Aa, ne oldu?
Rebot.
Bak şimdi öldür beni, öldür.
Rebot. Benim adamım. Ben sizi yeneceğim. Böyle yapıyor.
Aa, şimdi seni şöyle öldürelim. Öldür beni, öldür.
Öldürseydim dedi bir kez.
Aa, beni tehdit etti. Ay.
Ya şimdi ölecek.
Dur. Al.
Şimdi seni öldürürler.
Hayır. Of. Şimdi en çok dikkat etmemiz konu bu.
Kendini öldürüyorsun işte.
Dur, kendimi öldürmüyorum. Bu yanlış bir...
Her şeyi yanlış yaptın.
Oğlum. Dur ben şimdi...
Ama bu ne?
Aha, şimdi onun...
Şu neydi?
Neden buraya hareket ettirmiyor?
Şunun adı neydi?
Dur. Ne? Aa, hareket ettirmiyor buraya.
Onu hareket ettirmeseydin.
Dur. Öldür. Beni öldürmeni istiyorum. Öldür beni. Aa. Aa. Bak bak bak.
Öldürsene oğlum.
Dur. He. Çok yanlış bir an. Aha. Ne oldu? Şimdi yine ben seni şimdi öldüreyim. Aa, olmuyor.
Bir dakika ben. Sen bir tutar mısın?
Dur ben öldür. Ne?
Ben kapıyı kapatıp geliyorum.
Oha, ben şimdi oldu.
Şimdi ben bunu oynuyorum.
Geldim, geldim, geldim.
Ben şimdi bunu Ben bunu almaya kapatmayacağım.
Ben tutayım böyle.
Bunu buraya kaçmaya çalışacağım. Şimdi şöyle buraya geçelim. Öldür beni.
Öldürsene oğlum. Öldür.
Neden isim vermiyor? Aa, of koyun.
Öldürsene.
Ya! Sen beni nasıl öldür?
Öldürsene oğlum.
Ya ama bizi öldürüyor. Ha. Şimdi taktik geliş.
Öldürsene oğlum.
Dur. Dur.
Hadi öldür.
Aa, diyor ki bana hareket ettiremez. Allah. Sen bunu yaparken ben ne yaptım?
Sen öldürseydin bir keşke.
Aa, şimdi ben. Öldür beni. Öldür beni.
Öldürsene oğlum. Şimdi biz ne yapacağız?
Ya yine oynuyor bakın yeniden. Aa, şimdi bir siyah. Buradan. Şimdi. Adı böyle. Bak.
Arkadaşlar bir çıkalım satrançtan 2 dakika.
Dur dur ya.
2 dakika bir çıkalım, size bir şey göstereceğim. Bu ne ya? Ne olmuş ya?
Sen bunu mu gösteriyorsun? Heh.
Ha, o değil. Bakın YouTube'da böyle bir şeyler vardı. Onlar gibi olmuştu bizimki.
Gerçekten mi? Ama gerçekten sonunda satranç oynamaya devam edeceğiz, tamam mı?
Evet. Hayır, bitiyor video.
Yo, bitmiyor.
Bitiyor. Az kaldı.
Hı.
Şimdi adını yazayım. Adı neydi? Sabu satranç. Yazsana Sabu satranç.
Ha evet, ben televizyondan onu çok izliyorum. Sabu satrançı tavsiye ediyorum. Bakayım şöyle yapalım.
Ha, varmış.
Heh. Aha yine mi, ne oldu sana ya?
Ha bak buradaymış.
Ha burada. Sabu satranç diye yazıyorsunuz.
Bakın.
Kanalına biz abone olduk. Bakın. Aha oldu. Abone oluyorsunuz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Takipçilerime meydan okuyorum. Evet, yılın hamlesini yapmış. Çoğu böyle böyle. En iyi fedası. O yüzden şimdi yine satrança devam ediyor.
Bir şey söyleyeceğim ama.
Satrançta onu yen.
Hayır, bir dakika ya, ben istemiyorum. Canım belki istemez. Şimdi 2 dakika bu. 2 dakika bu bozulur. Ne olmuş ya?
Dur. Ha, şimdi sen dokunma.
Bu 2 dakika gidecek ama biz gerçek kamerada göreceğiz şimdi. Görüşürüz.
Dur dur dokunma. Ha. Ha, bakın buraya.
Şimdi size bir şey göstereyim.
Ya ben de görünmüyor.
Göreceksiniz. Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Gerçek kamerada çıktık. Bitiyor video.
Dur dur.
Po.